Afyon'da film çekiyoruz. Yani kan ter gözyaşı. Günde 40 saat çalışılıyor. Perişanız. İptidai şartlarda kalıyoruz. Kamp hayatı. Bir otelimiz var. Perişanız. Otelin de böyle bir spası var işte, bir sağlık kulübü, saunası var, havuzu. Millet diyor ki ya kardeşim iki ter atın şurada, bir Türk hamamına girin, bir şey yapın yani o kadar çalışıyor. İyi dedik hadi girelim. <laughs> Saunaya girdik. Biliyorsun sauna kıç kadar bir yer işte, böyle buhara basmışlar, çıplaksın. Bir iki şahsi eşyan var, peştemalle sarılmış duruyorsun. Bu yani sauna dediğin ne? Dört arkadaşız böyle duruyoruz buhar içinde, kapı açıldı, biri girdi böyle. Ya adam belgesel çekiyor oğlum. Bu tarz ünlüler nemli bölgeleri sever ve... Ya abicim ne yapıyorsun diyorum. Seviyoruz diyor. Ya dedim bu vaziyette fotoğraf çekilir mi? Yapma diyorum. Her halinizle seviyoruz dedi.